Gerekiyor. on dilimi üç yüz metre üzerinden ayarlıyoruz. Her dilim üç yüz metreye geldiği zaman otomatik kendi kapatıyor makinemiz. Tekrar bir sonraki dilime geçiyoruz. Dilim dilim cağlıktan ipliğimiz geliyor. Tamburun üzerine alıyoruz onu. Evet, şimdi metrelerimizi ayarladık. Makinemizi. Bu ara ipi atacağız ona şu anda. Bu olmazsa olmazımız. Burada iplerimizi ikiye ayırıyoruz. Bir bölümü altta kalıyor, bir bölümü üstte. Dokuma tezgahına takılırken bunlar gücülerden geçirilirken hepsi ayrılmış oluyor buradan. Tek tek rahat bir şekilde gücülerden geçirilebiliyor. Ve dokumaya hazırlanıyor burada. Şu anda birinci dilimiz dilim bitiş noktasına geldi. Kesiyoruz. Tekrar ikinci dilime başlıyoruz. Takip ettiğiniz gibi.